Tuğrul Türkeş evet dedi. Öncelikle bununla ilgili yorumunuzu almak isterim. Buyurun.
Efendim ben de şimdi e, sizden e, Habertürk ekranlarından öğrenmiş oldum. E, tabii doğru mudur değil midir işin doğrusu e, bilmiyorum. E, yani şu an itibariyle e, yani bir evet dediği yönünde sizin duyurduğunuz e, haberin haricinde bir bilgim yok.
Biraz şaşırmış görüyorum sizi. Mevlüt Bey biraz şaşırmış, hatta biraz şok olmuş gibi görüyorum. Doğru mu? Yani doğruysa eğer o kadar şaşıracak mısınız ya da öyle sorayım size isterseniz.
Hı hı. Yani do- doğru, doğru değildir diye düşünüyorum. Yani bir yanlışlık vardır diye düşünüyorum. Doğrusu tabii ki bir şaşırma söz konusu. Partinin Tuğrul, Sayın Tuğrul Türkeş'e karşı bir tasarrufundan ziyade e, Sayın e, Tuğrul Türkeş herhalde e, kendisi bir tasarrufta bulunacaktır diye e, düşünüyorum.
Ne gibi? Ne gibi?
E, yani e, çünkü daha sonuçlardan netleşmeden bilmiyorum yani.
Sayın Karakaya.
Kendisi mutlaka eğer böyle bir şeyde bulunmuş ise gerekçeleriyle bir şekilde bilgilendirme yapacaktır.